Kalp atışında düzensizlik ya da ritminde hissedilen yüksekliğin yanı sıra yaşanan panik hali. Kalp çarpıntısının kaba tarifi bu şekilde efendim. Bazen kahve sonrası, bazen ani bir hareketle yaşanan çarpıntı doğal tepki sayılıyor ama bazı çarpıntılar var ki uzmanlar sakın hafife almayın diyor. Peki doğal tepkiyle riskli çarpıntıyı nasıl ayırt edeceğiz? Hangi durumda doktora gitmeliyiz? Uzmanına sorduk.
Göğsüm sıkışıyor şu an. Tahlil malil yaptılar işte. Bakalım, sonuç bekliyoruz.
Göğüste sıkışma hissi, hızlı atım ve ona eşlik eden panik duygusu. Yapılan araştırmalara göre yaşam boyu mutlaka herkesin başına bir kez geliyor. Ancak çarpıntı deyip geçmek doğru değil.
Çarpıntıyı semptom olarak herkes yaşayabilir. Ama patolojik nedenli çarpıntıların görülme sıklığı %3 ile 10 arasında en fazla olabilir.
Ve işte tehlikeli olan da bu çarpıntı türü, yani altında kalp ya da damar sağlığına bağlı fiziksel bir neden olan çarpıntı.
Kişiler istirahat halindeyken veya uykudan uyandırıyorsa çarpıntı, uzun sürüyorsa, dakikalar içerisinde geçmiyorsa, aniden başlayıp ve başladıktan sonra özellikle baş dönmesi gibi bir hissiyat, göğüs ağrısı gibi bir hissiyat, nefes darlığı gibi bir hissiyat yaratıyorsa bu durumda mutlaka doktora, kardiyoloğa başvurmalı.
İşte bu tip çarpıntı tedavi edilmediği takdirde olabilecekler.
Bayılabiliriz, düşebiliriz, başımızı vurabiliriz, bir kafa travmasına sebep olabilir. Solunum ve dolaşımın durmasına neden olabilir, yaşamımızı kaybedebiliriz, felç geçirebiliriz.
Tabii yanlış beslenme, hareketsiz yaşam, alkol, sigara, fazla kafein ve tanin kullanımına bağlı çarpıntılar da yaşanabiliyor. Uzmanlar böyle durumlarda çarpıntının bir işaret olduğunu söylüyor. Yani vücut aslında bunu daha az yap demek istiyor.
Her ne kadar enfeksiyonlarla savaştığını bilsek de kahvenin ve çayın antioksidan yapısını bilsek de, hatta maden suyu çok masumdur desek de birin üzerine çıktığında maden suyu bile tansiyon yükseltiyor. O yüzden uzmanlar diyor ki mutlaka günlük 2,5 ile 3,5 litre arasındaki suyumuzu içtikten sonra işte bu önümüzdeki sağlıklı seçeneklere bile belirli oranda yer verelim.
3-4 bir bardak demli çaydan bahsediyoruz ama açık çay içeceksek bu 5-6'ya kadar, özellikle şekersiz olduğunda altını çizmek istiyorum. 3 adet kahvenin kalp için faydalı olduğuna dair bilgiler var. Ve filtre kahve, espresso gibi. Eğer Türk kahvesi tüketeceksek bir adet Türk kahvesi yeterli olacaktır günde.
Benzerlerine dünyanın birçok ülkesinde sık